Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hayırlı işleriniz olsun, bereketli işleriniz olsun inşallah. Arkadaşlar şu anda danışmanlığını yapmış olduğum bir süt işletmesindeyim. Burasını belki daha önceki görüntülerden de hatırlarsınız. Bu işletmeye Trakya'dan gebe düveler getirmiştik ve aynı gebe düveleri bu işletmeden satmıştık. Akabinde ardından tekrar buraya gebe düve doldurduk ve o gebe düvelerimiz doğumlarını burada tamamladılar. Yani şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanlar. Bu hayvanlar burada ilk doğumlarını tamamladılar. Sağıma başlandı ve akabinde de yeniden tohumlamaları başlandı. Şu anda da hayvanların tamamı bu işletmede ikinciye gebe durumdalar. Görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanların tamamı arkadaşlar Trakya bölgesinden, Tekirdağ bölgesinden, efendime söyleyeyim Edirne bölgesinden buraya gebe düve olarak getirildiler. Gebedüve olarak getirilir iken de hepsinin tüberküloz, brusella kan tahlilleri, testleri yapıldı. Bu hayvanlar buraya 30 adet olarak girdi ve şu anda da burada 30 adet hayvan yerinde duruyor. İşletme sonradan hayvan ilavesi yapmadı. Hiçbir şekilde işletmeye hayvan girişi olmadı. Hayvanlar işletmede doğumlarını tamamladıktan sonra ikinciye tohumlandılar. Bu hayvanların karnında konvansiyonel tohum var. Konvansiyonel tohum ne demek? Hayvanların şu anda karnında erkek dişi ayrımı yapılmamış normal standart sperma var. Yani bunlardan doğacak olan buzalar erkek de doğabilir, dişi de doğabilir. Hayvanlar toplamda 30 adet arkadaşlar. Hayvanların 6 tanesi kuru dönemde. Bakın karşıda 6 tane hayvanımız kuru dönemde şu anda. Onlar sağılmıyorlar. 24 tanesi de şu anda önümde görmüş olduğunuz şu hayvanlar 24 adet olarak hepsi sağılıyorlar. Bunların içlerinde 7 tanesi henüz taze doğurmuş. Taze doğurmuş dediğimde 0 gün ile 60 gün arasında doğurmuş hayvanlar. 7 tanesi yeni tohumlanmış, henüz gebelik tespit edilmemiş olan hayvanlar ama tohumlu hayvanlar. Yani tohumlanalı 20 gün, 25 gün, 30 gün olmuş olan hayvanlar. Akabinde de 16 tanesi de gebe arkadaşlar. Toplamda mevcut 30 tane hayvanın 16 tanesi kesin gebe. Gebelikleri de 4 ayla 9 aylık arasında. 7 tanesi tohumlu, gebelik tespit edilmemiş. 7 tanesi de taze buzağlı. Hayvanların toplamda şu anda gebelerle birlikte sağılan bu sürünün 24 hayvan sağıldığında günlük 580 litre sütü var arkadaşlar. 580 litreyi 24'e böldüğümüzde de sürü ortalaması 24 litre çıkıyor. Bu sağıma sabah ve akşam iki defa sağım yapılıyor. Bu sağıma hayvanlara ciddi alıcı olarak gelmek, görmek isteyen arkadaşlar sağımlara katılabilirler. Sonucunu görmediğim hiçbir şeyi sizlere videoda söylemiyorum ki buraya geldiğinizde hiçbir şekilde size mahcup olmayalım diye. Kendiniz geleceksiniz, sağıma gireceksiniz, gözünüzle hayvanların kaç litre süt verdiğini göreceksiniz. Akabinde gönlünüz rahat olarak alıp hayvanlara gideceksiniz. Bu hayvanlar toplu olarak satılık arkadaşlar. Bunu size dipnot olarak söylüyorum. Bu hayvanlar toplu olarak satılık. Hayvanlar hiçbir şekilde bölünmeyecek. Hayvanların hepsini bir kişiye sahiplendirmek istiyoruz. İşletmenin böyle bir prensibi var. İşletme hayvanları böldürmek, seçtirmek vesaire istemiyor. Zaten hayvanların içinde de hiçbir şekilde kusurlu bir hayvan yok. Hani topal bir hayvan yok. Kör bir hayvan yok. Efendime söyleyeyim, memesi bozuk olan bir hayvan yok. Tohum tutmayan bir hayvan yok. O yüzden hayvanlarının hepsini toplu olarak bir kişiye satmak isteniyor. Hayvanlar dediğim gibi Trakya'dan buraya getirildiler. Trakya bölgesine özel hayvanları. Zaten Trakya bölgesi bölge olarak sürekli ithal hayvanlarla donatıldığı için, sürekli ithal spermalar kullanıldığı için görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanlar da zaten kendini belli ediyor. Hepsi safkan, safkan olan Avrupa genetiğe sahip olan hayvanlar arkadaşlar. Hepsinin kulakları ya Edirne plakalı ya Tekirdağ plakalı. Böyle hazır sağım yapmak isteyen, alacağım, götüreceğim, hemen sağıma başlayacağım. Günlük 580 litre, 600 litre, 700 litre sütüm olsun diyen ciddi alıcı arkadaşlar bu videonun paylaşımın altında ya da üstünde YouTube kanalından izliyorsanız açıklamalar bölümünde telefon numaralarım yazılı arkadaşlar. Fiyatlandırma için beni arayabilirsiniz. Hayvanlar şu anda serbest olarak, bakın karşıda da kitlemeler var. Oradan serbest olarak çayır otu ve yonca yiyorlar. Buradan da serbest olarak mısır sılajı ve içine konulan konsantre yemden yiyorlar. Malum zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günlerden geçtiğimiz için işletme süte de zam gelmediği için işletme hayvanları çok fazla zorlamıyor. Gaza basmıyor. Yeteri kadar süt yemi de vermiyor. Süt yemi vermemesine rağmen genetik potansiyeli yüksek olan bu hayvanlar şu anda dediğim gibi ortalamada 24 litre süt veriyor arkadaşlar. Bu hayvanların normalde bireyselde içlerinde tek başına 35 litre süt veren hayvanlar mevcut. 32 litre, 30 litre, 28 litre veren hayvanlar mevcut. Bunlar mevcut olduğu gibi de bireyselde gebe olanlar ve kuru dönemi iyice yaklaşmış olanlar 16 litre, 18 litre, 20 litre süt veriyorlar. Bu sebepten ötürü de sürünün ortalamasına bakıldığında 24 litre gözünüze az gelebilir. Ama işletme tohumlama fizibilite çalışmasını çok çok iyi yapıyor. O sebepten ötürü çok güzel bir döngü var işletmenin içerisinde. Bakın şu anda önümdeki hayvanların içerisinde her an kuruya alınabilecek gibi 5-6 tane hayvan var ise karşıda da 5-6 tane doğumu beklenilen hayvan var arkadaşlar. Bu sürüyü alacak olan arkadaş hiç zorlanmaz. Yani sütü sabit olarak 550 litre ile 600 litre arasında kalacak diyebilirim. Ha, siz hayvanları aldınız götürdünüz, gaza bastınız, süt yemini arttırdınız, rasyonu değiştirdiniz. Bu hayvanların süt ortalaması otomatikman 24 litrelerden 28-30 litrelere kesinlikle çıkacaktır arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü ben sağıma girdiğimde hayvanların 580 litre günlük süt verdiğini kendi gözümle gördüm. Bireysellerini neden göremedim? Çünkü sağımhanede bireysel sağımı gösteren süt sayaçları yok. Olmadığı için mecbur tanka gelen sütü gördüm. Tanka gelen sütün gördüğüme göre de sizlere bu sütü verdiler diye biliyorum. Hayvanların işletme sahibi çok hassas. Hayvanların mastitis aşıları yapılmış durumda. Hayvanların solunum yollarıyla ilgili olan koruyucu aşıları yapılmış durumda. Hayvanların enterotoksemi aşıları yapılmış durumda. Paraziter uygulamaları yapılmış durumda. Yılda bir defa da burası bir ari işletme olmamasına rağmen, bakın üstüne basa basa söylüyorum, burası bir ari işletme değil ama ari statüsünde çalışan bir işletme. Ari işletme olmamasına rağmen işletme sahibinin hassasiyetinden dolayı hayvanlara yılda bir defa brusella ve tüberküloz testi yaptırılıyor. Ki videonun en başında da söyledim. Zaten buraya bu hayvanlar birinci gebe düve olarak geldiler. Birinci buzağlarını burada doğurdular ve üstüne de bu hayvanların hiçbir şekilde buraya işletmeye hayvan girmedi. Yani hayvanlar hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hayvanlar sağımdan yeni çıktı. Yeni çıktığı için arkalarına geçip mastar yapılarını çekmek istemiyorum. Çünkü hayvanların mastar yapıları çok çok güzel. Memelerde bozukluk yok ama tabii ki balonlar sönmüş durumda. Bakın balonlar sönmüş durumda. Bu hayvan mesela kesinlikle ileri gebe olan bir hayvan. Sütünü artık iyice azaltmış, kuru dönemi yaklaşmış olan bir hayvan. Nereden anlıyorsun Savaş abi? Kondisyonundan anlıyorum. Hem meme torbasının küçülmesinden hem de hayvanın kondisyonundan anlıyorum. Şu hayvan da kondisyondan anladığım kadarıyla yaklaşmış. Evet bakın memesi de artık küçülmeye başlamış. Kurutulma yoluna yaklaşan bir hayvan. Ama içlerinde kondisyonu düşük bir hayvan görürsek kesinlikle o da doğumunu yeni yapmış olan, toparlanmaya, doğumdan sonraki dönemi atlatmaya çalışan bir hayvan. Bakın bu hayvan mesela kondisyonu görüyorsunuz hayvanda. Kesinlikle kuru dönemi yaklaşmış olan bir hayvan. Hayvanlar hakkında şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer yarın sabah işletmede hayvanların sağılmadan önceki videolarını da çekebilirsem bu videonun sonuna ekleyeceğim. Sağılmadan önceki meme mastar yapılarını da size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam ederseniz kuru dönemde olan hayvanların da görüntülerini bu videoda bulabilirsiniz. Hayvanlar hakkında daha detaylı bilgi almak, hayvanlar hakkında fiyatlandırmayı duymak isterseniz dediğim gibi benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Bunlar kurudaki inekler. 6 tane. Hepsi ikinci doğumunu yapacak. 6'sı da ikinci doğumunu yapacak olan inekler. Ve şu anda kurudalar. Hayvanların tamamı Trakya bölgesinden buraya getirildi. Gebe düveyken getirildi bu işletmeye. Hayvanlar şu anda kuruda. Bunlar sağılmayan grup. Toplamda işletmede şu anda 30 tane ikinci doğumuna yapacak ya da ikinciye gebe olan hayvan mevcut. 24 tanesi sağılır durumda. 6 tanesi kuru dönemde.